Derin bir nefes al ve bu sözleri tekrar et. İçimdeki sonsuzluğun farkındayım. Yaratılıştan bana verilmiş olan sonsuz ve koşulsuz sevginin farkındayım. Sevilmeyi ve sevmeyi hak ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabuldeyim. Kendimi her halimle seviyorum ve onaylıyorum. Geçmişte yaptığım hatalardan dolayı kendimi affediyorum. Kendimle barış içindeyim ve varlığıma şükrediyorum. İyi ki varım ve iyi ki bu dünyadayım. İçimdeki koşulsuz sevgiye, aldığım her nefese ve varlığıma şükürler olsun. Şifa olsun canlar.